Veliaht dizimizde gelecek bölümde neler olacak? Seçimi Yahya'nın kazanmasıyla Esenler'de yeni bir dönem başladığı için merak konusu olmaya devam edecek. Timur'un ustaca kurduğu plan Zülfikar'a ihanet edenlerin maskelerini düşürmüştü. Ve Karslı Konağı'nda geçmişe dair büyük bir yüzleşme yaşanmıştı. Zülfikar'ın iktidarı devretmesiyle Timur'un önünde artık iki seçenek bulunmuştur. Tamirci Timur olarak evine ve annesine dönmek ya da Zafer Karslı kalıp Esenler Otogarı'nda iktidar savaşına devam edecek. Bütün gerçeklerin ortaya çıktığı bir bölüm daha görmüş olduk. Ve bizleri kaoslar bekleyecek. İlerleyen bölümlerde daha büyük oyunlar dönecek. Sizler de gelecek bölümde neler olacak diye merak ediyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.